Koyan insanlar.
Parkta mı?
Kızımı yani iş muhabbetine getiriyorum diye, temizlik muhabbetine getiriyorum diye birkaç kere alıp arabasıyla kızımı temizlik işine de gitti. Sahile de gitmişler.
Ha bir dakika, bu arada demiş ki biz Dilan'la sekiz aydır sevgiliyiz. Oo beyefendi sen iyice gemi azıya almışsın yani. Ya bilmiyorum beyefendi. Beyefendi hakikaten Allah cezanı versin diyorum. Başka da bir şey söylemiyorum. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Allah senin gibilerden bizim çoluğumuzu çocuğumuzu uzak tutsun yani.
Amin.
Uzak tutsun. Allah karşı karşıya getirmesin. Sen adamın başını belaya sokarsın. Stüdyomuzda bir de dokuz aylık hamile bir izleyicim var. Ee, Tacik Mavsuma Alonova.
As Aslanova.
Hı? Aslanova, Alonova yaz, Aslanova. Şimdi Masuma evlilik hazırlığı yaptığı dört yıllık sevgilisi ve çocuğunun babası Kerem'i aramak için stüdyomuzda. on sekiz Nisan Cuma günü Esenyurt'tan kaybolmuş kayıp adamdan on üç gündür haber alınamıyor. Ee, Masuma da diyor ki beni bırakması mümkün değil, beni ve kızımı. Ee, kız oluyor değil mi bebek?
Evet.
Allah e, tamamını erdirsin inşallah. Ee, bizi bırakması mümkün değil, başına bir iş geldiğini düşünüyorum diyor. O yüzden e, başvurmuş. Peki yani sonuçta Kerem Türk, Kerem Yiğit. E, ailesi nerede Kerem'in?
Arnavutköy'ündeler.
İstanbul.
Evet.
E, tamam, onlar niye senin yanında değiller?
Onlar e, kızıyla oğlu var ilk evliliğinden. Onlar bizimle kalıyordu zaten. E, ilk olarak böyle ben e, fabrikada tanıştım. Usta falan yapıyordu. Son e, iki bin yirmi bir yılında.
Yok yok, onları anlatırsın. Bağında ne vardı şunu merak ediyorum şimdi. Yok ya bu çocuk. Ya şunun için soruyorum.
Bu çocuk,
Seni terk etti. Ya çocuk dediğim Kerem.
evet.
Tamam, Kerem'i ailesi aramıyor mu?
Ailesine yok bilmem. Abi, abisini aradım. Ee, bunlar e, eskiden para yüzünden kavga etmişlerdi. Dedi biz ilgilendirmez falan dedi de kendilerini şey yap.
Ha. Annesi babası yok mu?
Annesi babası çoktan vefat etmişti.
Ha, bir tek abisi var.
Evet, üç tane kardeş, dört kardeş varlar, erkek kardeş. Ee, bir tane abisini aradım. Abisi beni ilgilendirmez, bizim karıştırmayın. Ee, kendi gününüzü, gününüzü görün dedi de şey yapmadılar, araştırmadılar.
Evet. Sen burada tek başına mı yaşıyorsun?
Evet.
Senin annen baban nerede?
Memleketteler.
Peki sen evliymişsin, e, boşanabildin mi?
Evet. Yeniden boşandım. Zaten resmi nikahta şeylerini yapıyordu kendisi. O arada memlekete gittim geldim, hamile kaldım. Son dedi bebek gelmeden çabuk şeyimizi yaptıralım dedi. Ben evet hamilelikten dolayı böyle huyum değişti falan.
Nikahımızı.
Ee, gitmek istemedim. Dedim doğurduktan sonra yavaş yavaş yaptırırız falan dedim. Acele ediyordu.
Son gün e, iki hafta önce evet,
Ya bebek doğmadan nikah yapalım. Hani bebek nikahlı bir birliktelikten dünyaya gelsin diyordu.
evet.
İşte diyorum ya erkeklerin yapabileceği ender şeyler var diye. Yani kusura bakmayın bak. Durun insan, ben e, eşinin, çoluğunun, çocuğunun yanında duran, kazancını onlara harcayan, onları koruyan, kollayan adamlara hayranım, başımın üzerinde yerleri var. Çünkü başka bir içgüdüleri olmasına rağmen bunu yapabilmek gerçekten müthiş bir özveri ve müthiş bir başarı. Ama